Merhaba sevgili boğalar. Bugün ailenizle bağlantılı bilmediğiniz bazı gizli bilgiler öğrenebilir, heyecanlanabilirsiniz. Öğrendiklerinizle ilgili olarak ebeveynlerinize meraklı sorular yöneltmeniz mümkün. Bazı eski aile fotoğrafları, eşyaları da elinize geçebilir. Bugün 2 Ocak 2016 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcundaki Ay son dördün fazında. Sabah saatlerinde Ay, Güneş'le kare, Yay burcundaki Satürn'le de uyumlu görünüm yapacak. Yaşamımızdaki otorite kavramları ve karşı cinsle ilgili konular ve sorumluluklar ön plana çıkabilir. Geçtiğimiz ay uğraştığımız bazı konular sonuç verebilir. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmaya çalışmalı, disiplinli hareket etmeliyiz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Uranüs ve Plüton'la sert görünüm yapacak. Bu gergin ve huzursuz bir ruh hali verebilir. Üzerimizde baskı hissedebilir, çabuk öfkelenebiliriz. Özellikle ilişkilerimizde sorun yaşamamak için sakin ve sağduyulu hareket etmeliyiz. Kronik baş, eklem ve diş ağrıları artabilir. Bel bölgemiz ve böbreklerimizi korumalıyız. Terazi burcundaki Ay 18.24'ten sonra boşlukta ilerleyecek. İletişim gezegeni Merkür bugün Kova burcuna geçecek. 5 Ocak'ta retro harekete başlayacak olan Merkür bu hafta durgunlaşıyor.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.